Selam dostlar, bugün sizlere bir kripto wallet, kripto cüzdanı nasıl kurulur? Bunu anlatacağım. Bugün kullanacağımız cüzdan MetaMask cüzdanı, MetaMask Wallet. MetaMask Wallet nedir? Hemen bakalım arkadaşlar. Bakın Google'a yazdığımızda hemen bir bilgilendirme geliyor arkadaşlar. Okuyalım. MetaMask Ethereum blok zinciriyle etkileşim kurmak için kullanılan bir kripto para cüzdandır. Kullanıcıların daha sonra merkezi olmayan uygulamalarla etkileşim kurmak için kullanabilecek bir tarayıcı eklentisi veya mobil uygulama aracılığıyla Ethereum cüzdanına erişmelerine olanak tanır. Arkadaşlar, MetaMask hesabınızı App Store ve Play Store'dan telefonunuza yükleyebilirsiniz. MetaMask'ı nerede kullanacağız? Burada da bahsetmiş bakın. Okuduğumuzda anlaşılıyor. Merkeziyetsiz platformlara bağlayıp kullanacağız. Ne demek bu? Örnek veriyorum. Binance borsasında, Huobi borsasında listeli olmayan bir coin'i, yeni çıkmış bir coin'i satın almak için kullandığımız bir aracı olarak işlevini yapıyor. Örnek vereyim. Shiba Coin mesela, Shiba Token borsada listeli olmadan önce Uniswap borsasında listeliydi. Kontrat adresiyle birlikte o borsaya gidip MetaMask cüzdanınızı bağlayıp Ethereum'da takas edip alabiliyorduk. Hemen bir MetaMask hesabı oluşturalım. Siz de görün arkadaşlar. Google'a MetaMask yazdığımızda bakın reklam olmayan bölüme tıklayın. Reklamlar genelde scam oluyor. Dolandırıcı linkler oluyor. Metamask.io adresine giriyoruz arkadaşlar. Ben bu işlev için şu an Opera cüzdanını kullanıyorum. Opera GTX cüzdan, Opera GTX tarayıcısı. Siz bunu Edge'de, Google Chrome'da, Mozilla'da vesaire yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada Download for demiş. Tıklıyoruz. Hemen bizi Google Chrome'un eklenti mağazasına yönlendirdi ve burada doğrulanmış MetaMask cüzdan olduğunu görüyoruz. Buna dikkat edin. 10 milyon artı kullanıcısı vardı, yani fake değil. Fake'leri de var. Dikkat edin yüklerken. Add to Opera diyoruz. Eklenti eklemek için bizden izin istiyor. Eklenti ekle diyoruz ve şu an eklentiyi browser'ımıza yüklüyor. Bu linkleri yorum kısmına, açıklama kısmına bırakacağım.
Oradan girip indirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şu an MetaMask'ı tarayıcımıza ekledik. Otomatikman hemen cüzdan oluşturacağımız bir sayfa açılıyor. Hemen şuradan onaylıyoruz kullanım şartlarını. Onayladıktan sonra yeni bir cüzdan oluşturacağız biz. Eğer bir cüzdanınız varsa mevcut cüzdanı içeri aktar deyip 12, 18, 24 haneli kelimelerinizi içeri aktarıp tekrar cüzdanınızı geri getirebilirsiniz. Ama biz yeni bir cüzdan oluşturacağız. Yeni bir cüzdan oluştura tıklıyoruz. Gelen uyarıları kabul ediyoruz ve şifre giriyoruz. Şifrenizin güvenliği size kalmış. Burada MetaMask'ın benim için parolayı kurtaramayacağını anlıyorum diyoruz. Yeni bir cüzdan oluştura tıklıyoruz arkadaşlar. Şu an bize cüzdanımızı korumamızla ilgili bir takım video izletecek. Cüzdanımı koru diyorsunuz ve bu bölümdeki ifadeleri göster deyip bunu kopyalayıp yedekleyeceksiniz. Bilgisayarınız güvenliyse bilgisayarınızı yedekleyebilirsiniz. Telefonunuz güvenliyse telefonunuza. Ama ben deftere, kağıda yedeklemekten yanayım. Çünkü bilgisayarlar, telefonlar hacklenebiliyor arkadaşlar. Bunları yedekledikten sonra sonraki diyoruz. Sonraki diyorum. Benden üçüncü kelimeyi istiyor. Üçüncü kelimemiz hemen yazıyorum. Dördüncü kelimeyi istiyor. Ve sekizinci kelimeyi istiyor. Onayla diyoruz. Sizde kelimeler, ifadeler farklı çıkacak. Devam ediyoruz. Sonraki ve bitti diyoruz. MetaMask kurulumumuz şu an tamamlandı. Burada NFT ile ilgili bir takım bilgilendirmeler yapmış. Otomatik algılamadan bahsediyor. Otomatik algılamayı da açalım. NFT satın aldığımızda cüzdanımız otomatikman görünecek. Şu kısımdan. Evet, cüzdanımızı oluşturduk arkadaşlar. Bu cüzdan bir Ethereum blok zinciri üzerinde çalışıyor. Buna başka ağlarda yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Örnek veriyorum. Ağ ekle diyerek Binance ağını ağ içinde görünmesini sağlayabilirsiniz, onaylarsınız. Binance Smart Chain'de işlem yaparken bu ağı kullanacaksınız. Burada o olmayan ağları nasıl ekleriz? Hemen bundan da bahsedeyim size. Burada olmayan ağları yüklemek için örnek veriyorum. ZK Sync ağını yükleyeceğiz şu an. Popüler bir ağ. Çok fazla işlem görüyor. Airdrop ihtimali için. Airdrop yapılacağını düşünüyorum ben de. Bunun için işlemler zaten yapıyorum. Gideceğimiz site güvenilirlik açısından Chainlist.
Chainlist.org'a gidiyoruz arkadaşlar. Unutmadan manuel ekleme de yapabilirsiniz. Ağ ekledikten sonra manuel olarak ağ adını, RPC URL'sini, zincir kimliğini, para birimi sembolünü ve blok gezgini URL'sini buraya yapıştıracaksınız. Kaydedeceksiniz ve manuel olarak da ağınızı ekleyebilirsiniz. Şu an biz buna nasıl ağ ekleyeceğiz hemen göstereyim size arkadaşlar. Chainlist'e gidiyoruz. Connect Wallet diyoruz. Cüzdanımız açılıyor. Buradan sonraki diyoruz. Bizden erişmek için izin istiyor. Chainlist.org sitesi. Bağla diyoruz ve şu an MetaMask bağlantımız yapıldı. Cüzdanımız bağlandı. Hangi ağ yükleyeceğiz MetaMask'ımıza? Onu hemen burayı aratıp buluyoruz. Ben şu an ZK Sync ağını yükleyeceğim. ZK Sync diye arattığımızda ağ burada karşımıza geliyor. Buradan Add to MetaMask dedikten sonra cüzdanımız onay işlevi için açılıyor. Buradan siteye bize ağ eklenmesi için izin istiyor. İzni veriyoruz arkadaşlar. Ağı değiştir diyoruz. Otomatikmen bu ağa geçiş yaptı. Bakın buraya ZKS'nin ağını da yüklemiş olduk. Veya şu an popüler olan başka bir ağ yükleyelim. Coinbase borsasının Base Layer 2 projesinin testnet aşamasında işlem yapacaksanız Base'i burada aratıyoruz. Çıkmayacak çünkü testnet. Buradan testnetleri göster diyoruz ve tekrar Base diye aratıyoruz arkadaşlar. Chainlist böyle bazen düzgün çalışmıyor. Bakın buraya geldi, Base Goerli testnet demiş. Add to MetaMask diyoruz yine aynı şekilde ve onay veriyoruz. Bu ağda işlem yapacaksanız hemen ağı değiştir deyip ağı değiştirebilirsiniz. Daha sonra işiniz bittiğinizde chainlist.org sitesinin bağlantısını kaldırın. Bu bölüme tıklıyoruz. Bağlı siteler bölümüne tıklıyoruz ve buradan bağlı olan cüzdanların, sitelerin onayını geçebilirsiniz. Şu an örnek veriyorum, bir Shiba Coin alacağız. Shiba'nın borsası neresi arkadaşlar? Merkeziyetsiz borsası.
Uniswap. Uniswap'a giriş yapıyoruz. Uniswap.org. Buna dikkat edin. Yine dolandırıcı linklerle karşılaşabilirsiniz. Sitenin birebir aynısını yapıyorlar ve cüzdan onayını verdiğinizde cüzdanınızı boşaltıyorlar. Bu kısma çok ama çok dikkat edin. Yine aynı şekilde Connect Wallet diyeceğiz. Ağımızı Ethereum olarak değiştirelim. Connect diyoruz. Metamask diyoruz. Uniswap sitesi bağlanmak için izin istiyor. Sonraki diyoruz. Siteye izin veriyoruz. Bağla diyoruz ve Uniswap sitesine bağlandık. Evet. Burada Shiba Coin arattığımızda karşımıza hemen çıkacaktır. Çünkü popüler olduğu için direkt karşımızda. Bu kısımda ne işlem yapıyoruz? Cüzdanımıza Ethereum göndermemiz gerekiyor. Ethereum'u nereden göndereceğiz? Merkezi borsalardan. Bu borsalar hangileridir? Örnek veriyorum, yerli borsalardan Paribu, BTC Türk veya bilinen diğer büyük borsalardan Binance, Huobi, MXC, Gate, Bitmart gibi borsalardan buradaki adresimize Ethereum göndereceğiz. Bu adresinizi kopyalayın. Merkezi borsanız hangisi ise ona gidin. Ethereum satın alın. Ethereum'a çekme işlemi yapın. Çekim ağını ERC20 Ethereum ağı olarak seçin. Adresinizi yapıştırın. Miktarınızı girin ve çekim işlemini bir takım onaylardan sonra başlatın. SMS, e-posta doğrulama vesaire oluyor. Bu borsanızın hızına göre çekim işlemi 5 dakika 20 dakika arasında değişebilir. Kimi borsalar daha da hızlı bir şekilde iletim sağlıyor. Güvenilir borsa olmasına dikkat edin. Çekim işlemini yaptık ve Ethereum'umuz geldi. Örnek veriyorum, burada 100 dolarlık bir Ethereum'unuz var. 0.05 Ethereum'unuz var. Siteye geleceksiniz. Bunu buraya yazacaksınız miktarını. Elinizdeki balans miktarı da şurada görünür. Siteye bağlıysanız burada elinizde ne oldu gözüküyor. Buradan miktarı gireceksiniz ne kadar almak istediğinizde. Bakın 0.05 90 dolar ediyormuş. 90 doların karşılığında bize 10,5 milyon adet Shiba token veriyor. Buradan swap işlemini başlattığınızda cüzdanınız açılacak. Yine aynı şekilde cüzdan gelecek bu kısmı. Cüzdana onay vereceksiniz. Otomatik olarak adresinize Shiba Coin gelecek. Gelip gelmediğini nasıl anlarız? Hemen ondan da bahsedeyim. Şu 3 noktaya tıkladığınızda Explorer'da görüntü edeceksiniz ve Ethereum blok zincirinden tarayıcısı açılacak. Buradan tıkladığınız için otomatikman kendi adresiniz açılacak. Bu adresin şu an boş olduğunu görüyoruz. Eğer biz orada işlem yapmış olsaydık burada Ethereum bakiyemiz, Ethereum bakiyemizin tutarı, şu kısımda ne kadar işlem yaptığımız adeti, şu kısımda da token transfer ERC20 dediğinde burada almış olsaydık Shiba'yı şu kısımda bir adet işlem ve burada Shiba coin ve miktarı yazacaktı. Ve hemen şu kısımda Ethereum balans miktarının altına eklenecekti Shiba coin'imiz. Shiba tokenimiz, düzeltiyorum. Shiba bir coin değil. Bunu MetaMask'a nasıl ekleyecektik arkadaşlar? Ondan hemen bahsedeyim. Örnek veriyorum. Shiba eklemek için buradan işlemden sonra Add to MetaMask deyip ekleyebilirsiniz veya CoinMarketCap sitesine gidip buradan Shiba Coin'i bulacaksınız. Shiba token burada. Tıklayacaksınız. Shiba'nın Ethereum blok zincirindekini. İşte şu an ben düzgün bağlanmadım ama adres alabilirim sanırım. Evet, burada Ethereum blok zincirindeki adresini kopyalayacaksınız. Bakın bu adres kontrat yazar altında. Kontrat kısmını kopyalayıp geleceksiniz. MetaMask'ta tokenleri içeri aktar bölümü olacak. Buna tıklayacaksınız. Token'i arat dediğinizde otomatikman düşecek. Sonraki diyeceksiniz. Miktarınız vesaire satın aldıysanız burada görünür. Örnek veriyorum, daha demin almış olsaydık 10,5 milyon adet burada gözükecekti. Tokenleri içeri aktar dediğimizde Shiba burada ve fiyatı tabii ki görünecek. Aynı şekilde almış olsaydık kendi blok gezginimizde Shiba'ya tıklayıp Shiba kısmına girdiğimizde hemen onu da göstereyim.
Bakın, Shiba'nın kontrat sayfası burası. Kontrat adresi şu adres oluyor. Bunu kopyalayacaksınız. Yine aynı şekilde tokenleri içeri aktar deyip bu adresi yapıştıracaksınız ve ekleyeceksiniz. Bu işlemler manuel olarak gerçekleşiyor. Merkeziyetsiz borsalar, cüzdanların birçoğunda otomatik düşme yapmıyor. Bazıları bunu yapıyor. Trust Wallet vesaire bunu gerçekleştiriyor ama sadece bilinen tokenlar için, birçoğu için bu işlemi otomatik algılama yapmıyor. Şimdi yeni çıkan bir token'ın detaylarına nasıl bakarız? Bu videoyu birbirinden ayıracaktım ama birleşik bir video olması gerektiğini düşündüm. Olmadı, keserim bu kısmı. Arkadaşlar, kullanacağımız site Dextools. Dextools sitesine giriyoruz. Dikkat edin, bunun da scam adresleri, dolandırıcı linkleri var. Dextools.io sayfanın